Aha, vallahi reis arıyor. Alo? Reislerin piri, sarayların efendisi, konvoy kralı, para babası, cukka ağası, aşkın bir tanem, sayın Cumhurbaşkanım, bu ne büyük şeref. Emredin efendim, öper yalarım. Nasıl efendim? He, ittifak genişletme çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Hiç merak etmeyin efendim. Ne kadar tabela partisi varsa bir oy bir oydur mantığıyla ayaklarına kadar gidip bir şekilde yalvarıp yakarıp gerekirse tehdit edip ikna etmeye çalışıyoruz efendim. Hiç merak etmeyin. He, en son DSP liderini ikna ettik efendim, biliyorsunuz. Birinci sırada milletvekili teklif edince zaten hemen kabul etti. Oradan da bir 300-500 oy falan bir şeyler gelir tahmin ediyoruz efendim. Sonra YMKP lideriyle konuştuk efendim. Onlar da ittifakımıza çok şükür katılacaklarını beyan ettiler. YMKP efendim, yani Yerli ve Milli Komünist Partisi. Evet. Yalnız bunlar parti binası diye efendim 1+1 izbe böyle bodrum kat bir yer kiralamışlar. Binamızın kira parasını ödemezseniz ittifakınıza katılmayız diyorlar. Kaç oy gelir? Valla parti binasında çalışan 8 kişi var toplam, saydım ben. 8 oy cepte diye düşünebiliriz efendim. Hayır efendim, fire çıkmaz. Fire çıkmaz efendim, ben bunlara buradan 8 oy çıkmazsa parti binanızı mühürlettirtirim, tabelanızı da söktürtürüm diye böyle ufak çaplı bir tehditte şey yaptım. Onlar tamam dediler, olur dediler. Efendim geçen gün de RGP'ye gittik. Onlar da sıcak bakıyorlar ittifakımıza. RGP efendim, yani Rüzgar Gülü Partisi. Evet, Rüzgar Gülü. Vallahi ben de isimden ilk defa duydum efendim. Pazartesi gününe kadar Millet İttifakı'ndan, yani Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir teklif gelmezse sonuna kadar reisimizin yanındayız diyorlar. Vallahi çok dürüst adamlar. Efendim BNP lideriyle de görüştük. Seçim gününe kadar günde 3 öğün sıcak yemek gönderirseniz sonuna kadar biz de varız diyorlar. Hayır efendim, da var değil. Biz de varız. D ayrı. BNP efendim, BNP yani bizim neyimiz eksik partisi. Onlar da kurmuş işte bir parti efendim, ben de anlamadım. Başka efendim AP ile görüştük. Büyük ölçüde anlaşma sağlandı hamdolsun. Onlar da ittifakımıza katılacaklar inşallah. AP efendim, evet. Hayır, Adalet Partisi değil efendim. Adalet Partisi hala Millet İttifakı'nda. AP yani Aile Partisi. Efendim partinin oy oranı 5. Evet. Yani 5 kişilik bir aile. Oradan da 4 oy gelecek inşallah. Ha, diğeri daha oy kullanamıyor efendim. 11 yaşında çocuk daha, o elfi daha elfi. Az Parti ile temasa geçtik efendim. Bir kutu kısa parlamente fit olduk efendim. Okey dediler hamdolsun. Vallahi ben de isimden ilk defa duydum efendim. Hani siz az çok demeyelim, herkesin ayağına gidelim dediniz ya. O açıdan yani. Son olarak Ahmet Özal'ın partisiyle konuştuk efendim. Malum tek parti. Sağ olsun efendim, parti kurmaylarıyla konuşup ittifakımıza katılma kararı aldı efendim. Kaç oy mu gelir? Bir oy efendim. Partinin ismi oradan geliyor zaten efendim. Sadece kendisi var. Hem partinin genel başkanı, hem genel kurulu üyesi, hem de seçmeni, her şeyi kendisi yani. Hani siz bir oy bir oydur dediniz ya. Ben o açıdan şey... Alo? Sayın Cumhurbaşkanım. Aşkım bir tanem. Reisim.
Bu niye kapattı şimdi ya? Ben daha DGP doğum günü partisini anlatacaktım ya. BVP Bekarlığa Veda Partisi'nden bahsedecektim daha. Reis bu aralar çok stresli, çok yoğun, çok yorgun.